Ile boyamış. Gökyüzünden yıldız ve ayı almış.
Ay
Yedi iklim dört bucağı dolaşmış.
yedi dört dolaşmış.
Şanlı tarihim asil bayrağı.
Santar bay
Şehitlerin kanı ile boyamış.
yakınla ile bu
Gökyüzünden yıldız ve ayı almış.
ve
Yedi iklim dört bucağı dolaşmış.
dolaşmış.
Şanlı tarihimin asil bayrağı.
Bir bay
Ay yıldızlı bayrağı sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağı göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağı uğurlu canım feda. Ay yıldızlı bayrağı haydi dalgalandırma. Ay yıldızlı bayrağı sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağı göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağı uğurlu canım feda.
Eda
Ay yıldızlı bayrağı haydi dalgalandırma. Ey Türk ulusun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanı.
gökyüzünden.
Unutma vatanı için şehit olanı.